Evet, bugün lavaştan kolaylı cips yapacağız. Ana malzememiz de tabii ki de lavaş. Ben Bim'in lavaşını kullanıyorum çünkü Bim'in lavaşı vegan. Onun dışında Uneller markasının e, lavaşı da vegan diye biliyorum. Neyse, hemen tarife geçiyoruz. Burada kesme tahtam var. Kesme tahtamı bilenler biliyor. Hemen lavaşımızı şuraya koyuyoruz bir tane. A, tam buna göreymiş ha. Bilmiyordum yani, öylesine almıştım. Burada da annemin yeni aldığı kesici var. Bakalım bu kesecek mi? Şöyle ortasından daldım ben. Ana kesti. Bu kesmezse diye yanında durun size ne göstereceğim. Şu an kanalı gerçekten aşırı derecede takip edenlerin gözleri dolabilir. Ta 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 ta. Bıçak, keskinli bıçak <laughs> aldım. A yüz birden. Vallahi aşırı keskin. Bak bir de bununla keseyim. Çünkü normalde benim bıçaklar çok kesmiyor ya. Ama yani benim şey korkumdan, hani çok keskin olursa parmağımı falan keseceğimden dolayı ben korktuğum için. Vay. Bu da kesti. Ama şuraya bastırmamıştım. Hmm, bu da kesiyor ama bunun için bu da ergonomik. Şimdi üçgen keseyim diyorum. Hani cips olacak ya sonuçta. Hani üçgen üçgen biraz daha alaturka tarzında olmasını istiyorum. O yüzden kafamda bir şey belirledim. Şimdi bak şerit şerit keseyim. Sonra da zikzaklar halinde kessem üçgen olmaz mı? Değil mi? Mantıklı. Bak zikzak gittim. Ve ta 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 ta. <laughs> Cipslerim hazır. Tabii siz isterseniz kare falan da kesebilirsiniz. Yani ne olacak canım. Bu tarifi ben uzun zamandır görüyordum ama unutmuştum. Yapmaya üşenmiştim. Hadi dedim yapayım. Siz de eğer izlerseniz işte artık pazar akşamıdır veya böyle şimdi dizileri falan izliyorsanız bu saatlerde, gerçi ben ne zaman yayınlayacağım bilmiyorum ama yaparsınız siz de izlersiniz keyifle dizilerinizi mizilerinizi falan. Ah, bunları biraz büyük yaptım. Büyüklü küçüklü mü yapayım? Şimdi ben iki çeşit yapacağım. İki farklı baharatlandırma kullanacağım. Bakalım hangisi daha iyi olacak veya iyi olacak mı olmayacak mı onu da hiç bilmiyorum. Bir de şimdi ben bugün lavaştan deniyorum ama benim başka seçeneklerim de var. Başka çeşitler de var. Onlar aslında daha ilgi çekicili. Bakalım. Eğer cips videolarını severseniz evde yapmalı. Devamı gelir. Gerçi onu ben her türlü çekeceğim de. Çünkü değişikti yani, tadını da onu da merak ediyorum nasıl olacak diye.
Bakalım bu da nasıl olacak, onu da merak ediyorum. Şimdi kesmeye devam ediyorum. Ben böyle gelişi güzel kesiyorum ha. Size söyledim hani böyle zikzaklı keseceğim falan diye de hiç yani <laughs> takmıyorum şu an. Böyle ben kesmeye devam edeyim dur. Benim en dayanamadığım abur cubur cips ya. Onun dışındakiler gelip geçici, zaten tatlıyla aram yok biliyorsunuz. Ama cips gerçekten çok fena. Şöyle tabağa atıyorum ben bunu. Bir tanesi hazır. Bayağı da oldu yani. Baksana bir tane lavaştan da bayağı cips çıktı aslında. Bir tane daha yapayım hemen. İşte böyle seçenekler olursa en azından birazcık daha iyi gibi sanki seçenek olarak. Tabii lavaşı evde yaparsanız o çok çok daha iyi. Benim yağlama tarifimde vardı galiba. Lavaşı biz evde yaptık. Çünkü o zamanlar lavaş bulamamıştım BİM'de. Kendimiz yapmıştık. Siz direkt lavaşı da evde yapıp tamamen ev yapımı cipsler elde edebilirsiniz. Daha da güzel olur, daha da sağlıklı olur. Bu da pratik yollusu. Tabii sonuçta içinde monosodyum glutamat falan olmayacak bu cipslerin. Daha iyi, daha güvenilir. Bir tık daha tabii. Ama onun dışında dediğim gibi sebzeden de, bak spoiler verdim. Sebzeden de şeylerim gelecek, cipslerim gelecek. Önceden de nohut cipsi denemiştim. O da bayağı başarılı olmuştu. Onu da deneyebilirsiniz. Şuradan bir yerden çıkartırım. Şu an <laughs> baklava deseni yaptım resmen, bakar mısınız? Baklava desen ne oldu? Hem üçgen hem baklava. Doktor bu ne? Doktor bu ne? <laughs> Ay. Ben böyle geliş güzel kesmeye devam ediyorum. Evet, ikinci lavaşımı da kestim. Buraya alıyorum şimdi. Ben ne olur ne olmaz diye iki tane lavaş kullanacağım. Şimdi hani tepsileri sığar mı sığmaz mı bilmiyorum. Ona göre çoğaltırız. Şimdi direkt marine işlemine geçelim, tamam mı? Bir tanesini ben sıvı yağla yapacağım. Bir tanesini de zeytinyağıyla yapacağım. Şurada hemen zeytinyağım var. Onu buna dökeyim birazcık. Hmm. Şimdi tatları nasıl olur bilmediğim için buna da sıvı yağ döküyorum. Tamam mı? Sonra hangisini sıvı yağla yapayım? Dur. Şurada paprikam var. Arkadaşım yurt dışından getirmişti ama Nefis Gurme'de galiba ben gördüm.
Şöyle tehlikeli bir şey deniyorum şu an. Heh. Açtım kapağını. Biraz şu paprikadan döküyorum. Bu cipslerin üstündeki şeyden işte. Baharattan. Tütsülenmiş versiyonu bu. Ama normal hani toz biber de dökseniz olur. Değişikli işte. Bu tarafta da kekim nerede? Ay dibimdeymiş. <laughs> Nerede diyordum. Bu tarafa da zeytinyağı, kekik ve tuz yapacağım. Bu tarafa da tuz dökeceğim gerçi de. Şöyle yaklaşık bir çay kaşığı da birazcık daha tuz ekliyorum. Bu tarafa da tuz ekleyeyim. Şimdi mıncırma işlemine geldik. Elim kirlenecek. Şu an bir tık mutsuzum ama yapıyorum. Hı. İkisi de güzel kokuyor. Bakalım nasıl olacaklar. Ben fırında böyle sebzeleri kekikli, tuzlu sevdiğim için belki dedim bu cips de böyle güzel olur. Aynı taktiği uyguluyorum. Şu tarafı da ihmal etmeyelim. Hı. Tamamdır. Şimdi fırın tepsime yağlı kağıdımı serdim. Bu arada yağlı kağıt inanılmaz derecede soruluyor. Sürekli Instagram D M ve e, yorumlarda. Bu yani bu Rossmann'dan aldım. Bu beyazlatılmamış versiyonunu kullanıyorum ben. Daha sağlıklı, daha iyi bence. Çevreye de daha iyi. Ee, onun dışında Rossmann dışında e, Cook veya Kloroplast'ın galiba böyle bir ürünü var. Yine beyazlatılmamış yağlı kağıdı. Migros'tan alıyordum ben onu normalde. Bulamamıştım. Sonra Rossmann'da denk geldim. Ana dedim bunu kullanayım. Hem de bu kesilmiş versiyonu daha iyi. Hani hazır. Direkt içine atıyorsunuz. Daha pratik. Eğer Rossmann'a giderseniz aklınızda bulunsun. Ya ben bunu kullanıyorum. Memnunum. Öyle sürekli de D M'den geldiği için söyleyeyim dedim. Şimdi hemen şöyle yağlarını aldırılmış bir şekilde atıyorum. Şöyle biraz yağ banıyorum ama sirkeliyorum ki çok da yağlı olmasın. Böyle dizeceğim işte kendilerine. Tek kat tek kat diziyoruz. Biraz yağlı kaldı. Dibindekiler iyice vıcık vıcık. Şöyle iyice. Zaten bu yağlarını gene bırakıyor yağlı kağıdı ama olsun. Siz elinizden geldiğince yağlarını attırtın.
Bir lavaş tam şeye sığıyormuş işte. Fırın tepsisine. Tamam, iyiymiş ya. Bayağı da çıktı aslında. Karlı ya. Kaçlı lavaş bu? dört yirmi beşe mi? dört yetmiş beşe mi ne aldım ben? Ki bundan dün lahmacun yaptık. Onu gösteremiyorum. <laughs> Özür dilerim. Çünkü bayağı dün yedik. Sabah da yedim lahmacun. O yüzden gösteremiyorum. Bitti. Hatta Instagram'da paylaşmıştım. Instagram'da görürsünüz. Gene zaten aynı ismim var. A vegan mısın diye Instagram'daki adımda. Neyse şimdi bunları dizdik. Bunu da hemen diziyoruz. Bu gizli favorim ama nasıl olacak hiç emin değilim. Bu arada lahmacun dedim ama lahmacun tarifini de önceden kanalda paylaşmıştık. Yine aynı iç harcını kullandık işte. Direkt hazır lavaşın üstüne yaptık. Daha pratik oldu, çıtır çıtır. Güzel yani, öyle de deneyebilirsiniz isterseniz. Değişik bir seçenek. Hı. Vallahi hemen serpi serpi verdim. Şimdi hemen bunları fırına atalım. Hı. Dikkatlice. Tek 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 tek. Hı. Oldu. yüz derecelik fırında bakalım kaç dakikada pişecekler. Bilerek yüz dereceye ayarladım. Daha yüksek ayarlamadım çünkü bunlar çabuk pişecekler yüksek ihtimal. Öyle bakalım kaç dakikada olacak göreceğiz. Üstünden yaklaşık yarım saat geçti. Ve kekikli olanlar, oh ay elim yandı. <laughs> Kekikli olanlar hazır. Şimdi altlı üstlü yaptım ya. Paprikalar tam pişmedi gibi geldi bana. Onlar birazcık daha pişecek ama kekikliler hazır. Dur hatta size yakından göstereyim. Şöyle şu şekilde. Netler misin bebeğim? Ne olur netle. Asla netlemiyor. Hı. Böyle cipslerimiz hazır şu an, çok güzel kokuyorlar. İkinci cipslerimiz de hazır. Onları da iki üç dakika daha beklettim. Totalde yaklaşık yarım saat kırk dakika. İlk başta yüz dereceyle başlamıştım. Sonra yüz elliye aldım bekleyemediğim için. Siz de direkt yüz elli derecede yapabilirsiniz. Zaten renkleri değişmeye başladığında direkt çıkartırsınız. Bayağı bildiğiniz Doritos gibi oldu ha. Şimdi geldik en sevdiğim kısma, tadım kısmına. Bu tarafta kekikliler var, bu tarafta paprikalılar var. İlk kekikliyle başlamak istiyorum. Şöyle şuradan alelade bir parça alıyorum. Şöyle yakından göstereyim. O bayağı çıtır çıtır.
Tuzunu biraz kaçırmışım. Yağlı da. Şey gibi bu. Cips ile tuzlu kraker arasında gidip geliyor. Cidden hani tuzlu krakeri ben evde yapayım derseniz bu. Cidden bu. Bir de zeytinyağlı ya. Zeytinyağlı hazır satılan krakerlere benziyor. Ben o krakerleri çok sevmiyorum ama o krakerlerden daha güzel olmuş bu evde yaptığımız. Onlar çünkü zeytinyağında dura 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 kokuyor. Kapalı pakette. Bu çok çok daha iyi olmuş. Beğendim bunu. Şimdi hemen asortiklimiz paprikalıya geçiyorum. Hmm. Şöyle bundan üçgen yapmışım. Bakalım bunun tadı nasılmış. Öncekinin tadı var ya, tam tadını alamadım. Oo! Sonradan geldi baharatı. Oo, bu tam cips olmuş. Buna toz biber yakışıyor. Toz biberle evdeki acı biberi karıştırın, bu karışım işte. İlla tütsülenmiş olmasına bilmem nesine gerek yok yani. Bu tam cips. Gerçekten sıvı yağ istiyor. Zeytinyağı. Direkt zeytinyağının kokusu geliyor. Bu bayağı iyi olmuş. Ben bilerek az miktarda yaptım ki <laughs> yakma ihtimalime falan karşı ama var gene de şeyin içinde. Fırın tepsisinin içinde. Yani bu kadar değil toplamda. Ben böyle hani görsellik olsun diye tabağın içine koydum. Paprikalıya on üzerinden on az kalır. Şöyle bir bin, iki bin falan veririm. Bu da on üzerinden on zeytinyağlı da. Fena değil, güzel. Kesinlikle dışarıdan almalara göre daha iyi. Ama bu kesinlikle onu döver. Şimdi tabii ki de <laughs> limonla deniyorum. Tabii siz yanında sos yapıp sosla beraber sosa banarak yiyebilirsiniz. Ben sosla sevmiyorum açıkçası cipsi. Hoşuma gitmiyor. Direkt böyle katır kutur yemek hoşuma gidiyor içecekle beraber. Ama tabii ki de formatımız gereği limonla da bir deneyeceğim. İlk bir paprikalıya döküyorum. Hmm. Paprikalıya yakıştı. Bir de zeytinyağlı olana dökeyim.
Hmm. Buna da yakıştı. Hatta zeytinyağlıya daha çok yakıştı diyebilirim. Oo. Güzelmiş. <laughs> Siz de böyle cipse limon sıkarak deneyebilirsiniz. Yaratıcılık. Yeah. Ay hazır cipsleri yapmışken dizi izleyeyim değil mi? The O A'in e, ikinci sezonu yüklenmiş de. Birinci sezonu unuttum bile. O kadar çok şey vardı ki arada zaman vardı ki ben artık herhalde dedim ikinci sezonu çekemeyecek bunun, böyle hani sallayacaklar. Dizi sonsuza kadar ikinci sezonu gelecek gelecek diye kilitleyecekler diye düşünüyordum. Bayağı ikinci sezonu çekmişler, yüklemişler. Bari birinci sezonu tekrar izleyeyim de komple kaç sene geçti bilmiyorum. Tekrar yenilenmiş olsun. İzleyeyim. Öyle siz de işte pazar günü artık ne izliyorsanız, isterseniz kitap okurken, isterseniz bir şeyler izlerken bu cipsten yapıp yapıp yiyin. Ben bayağı beğendim. Siz tabi istediğiniz baharatlarla kullanabilirsiniz ama dediğim gibi o tatlı acı şey toz yakıştı buna. Siz de böyle pul biber, toz biber, efendime söyleyeyim. Belki kimyon seviyorsanız kimyon koyabilirsiniz. Ben kimyonu haz etmediğim için hiç koymadım. Veya ne bileyim işte ne seviyorum. Aa şey var. Sirkeli tuzlu cips miydi neydi? Ondan yapabilirsiniz mesela bundan. Onun sevenleri çok. Neden bilmiyorum, çok seviliyor. Onu mesela evde yapıp deneyebilirsiniz. Sirkeyle şey koyun, tuz koyun, verin fırına. Alın size sirkeli tuzlu cips. Türkiye'de çok satılmıyormuş o. Yani evde yapabilirsiniz. Mantıklı. Değil mi? Çıtır çıtır gayet. Eminim tatlı oldu valla. Çoluğunuzu çocuğunuzu sevindirin. Veya kendiniz sevinin benim gibi. <laughs> Neyse. Yarın başka bir videoda görüşürüz. Bay bay. Ay vallahi bu video çok hora geçti bana. Çok güzelmiş. <laughs> Bay bay.